Huawei'nin eski modellerinden bir tane böyle küçük bir bilgisayar geldi elime. Bu bilgisayarı ben satmıştım aslında ama şu anda tekrar gelince içerisini sökme fırsatı elde ettik. Ryzen beş işlemcili bir model bu. Özel bir bilgisayar arkadaşlar. Ancak içerisini söktüğümde gerçekten de daha özel, yani zannettiğimden daha özel bir bilgisayar olduğunu fark ettim. Çünkü bu denli küçücük bir bilgisayarın içerisine Huawei firması iki tane fan koymuş gördüğünüz üzere. Tamam, fanlar oldukça küçük ebatlara sahipler. Ancak Acer gibi içerisine fan dahi koyulmayan bilgisayarları düşündükçe bu bilgisayarın oldukça kaliteli üretilmiş bir bilgisayar olduğunu görmek çok da zor bir şey değil. Bilgisayarın RAM belleği falan artırılmıyor fakat S S D belleği, yani hard diski arttırılabiliyor. Zaten bunun için bu bilgisayarı söktük. Hoparlörleri görmüş olduğunuz gibi bayağı e, büyükler. Yani büyük boy bilgisayardaki hoparlörlere benzer boyutta hoparlörleri var. Bu anlamda da güzel ses veren bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ekran çözünürlüğü de yüksek bunun. Yine büyükçe bir batarya kullanılmış ki bu sayede şarjının da uzun süre gitmesi sağlanıyor. Şimdiki Huawei'lerin birçoğu bu kaliteye sahip değiller. Sahip olanlar ise çok yüksek fiyatlara çıktılar maalesef. Bunlar eskiden ekonomik fiyata satılan Huawei markasının bilgisayar piyasasını sallamak için piyasaya giriş yaptığı ürünler. Yani uygun maliyetle de bunları verebiliyorken şu anda e, uygun maliyetli Huawei'lerin hiçbiri alınır düzeyde değiller. Bunlar gibi metal kasaya sahip olmadıkları gibi hem plastik kasa hem de yükseltilemez özelliklere sahipler. Teknik özellikleri yüksek gibi görünse de şu andaki Huawei'lerde böyle bir kalite yok maalesef. Örneğin bu bilgisayar düşürülmüş, köşesinden ciddi bir darbe almış. Buna rağmen ekranı dahi kırılmamış. Demek ki sağlam üretilmiş. Oysa ki gördüğünüz üzere ekranla çerçeve neredeyse bitişik. Buna rağmen ekranının kırılmamış olması bizi şaşırttı gerçekten. Şu kısımda çok küçük bir eğilme meydana gelmiş. Bunu da düzelttik. Tabii ki dışındaki kusurları düzeltmek bayağı bir uğraştırıcı. Buna gerek duymadık. Oraya ekstra metal falan ekleyip tekrar yontmak, boyamak falan lazım. Yani orijinal haline getirmek oldukça zor. Ancak en azından dışarıya doğru yapmış olduğu eğilmeyi düzelttik ve bilgisayarın şu ara açıklığını kapattık bu sayede. Bu bilgisayarı da bir kalite örneği olarak sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.